Hiçbir yere doğru koşmak bir yere koşmak anlamına gelmiyor. Doğru bir yerlere doğru koştuğumuzdan emin olmamız lazım. Her meziyetin bir kusuru vardır derler. Çok çalışmanın kusuru da verimsiz çalışmak. O yüzden arada bir durup verimliliği test etmek lazım. Ortaya koyduğumuz çabalar sonuçlarımıza ne kadar etki ediyor? Ortaya koyduğumuz çabalar gerçekten işe yarıyor mu? Buna bir bakmak lazım. Bu noktada kontrol etmemiz gereken noktalardan bir tanesi şu. Konu verimlilikse üç tip insan tanıyorum. Birincisi sürekli kendini geliştiren ama pek bir şey yapmayan. İkincisi sürekli bir şeyler yapmaya çalışan ama kendini geliştirmeyen. Üçüncüsü ise hem öğrenen, öğrendiklerini hemen uygulayan. Günümüzün en popüler sloganlarından birine bilgi eşittir güçtür. Evet, bilgi güçtür. Fakat bilgi artık potansiyel bir güç. Çünkü bilgi artık her yerde. Bilgi artık herkesin ulaşabileceği bir noktada. Demek ki bilgiyi doğru sentezlemek, doğru süzmek ve bunu aynı zamanda uygulamak. Yani eyleme çevirmek. Bilginin gerçek güce dönüşmesi için eylem şart. Bilgi potansiyel bir güçtür. Gerçek güce dönüşmesi için eylem şarttır. O yüzden öğreneceğiz, yapacağız. Öğreneceğiz, yapacağız. Sadece öğrenmekle kalmamamız lazım. Mesela Kyäni'de yeni başlayan arkadaşlara en önemli tavsiyelerimden bir tanesi şudur. Lütfen denemekten, sunum yapmaktan, reklam davet yapmaktan, insanlara bu işi bahsetmekten çekinmeyin, korkmayın. Temel eğitim videolarında ya da teknik eğitimlerde öğrendiklerinizi hemen uygulamaya çalışın. İşte ben aynı tekniği üç beş kere tekrar öğreneceğim, tekrar kampta öğrenmek istiyorum, bir daha üstünden geçmek istiyorum. Anlıyorum, belki tam olayım, her şeyi öğreneyim, sahaya öyle çıkayım istiyorsunuz. Fakat sürekli kendi geliştirme moddosunda kalmak doğru bir aktivite değil. Yani verimli aktivite dediğim şey doğru zamanda doğru aktiviteyi yapmak, doğru aktiviteyi gündeme almak. Bundan bahsediyorum. Bunun biraz detaylarına girersek şöyle söyleyebiliriz. Mesela kamp zamanı veya Power Day günü veya online eğitim günü saatlerinde bazı arkadaşlarıma soruyorum. Niye katılmadın? Daha önemli bir görüşmem vardı diyor. Mesela acil bir sağlık durumu olur ya da gerçekten güçlü bir mazeretiniz olabilir. Buna lafım yok. Fakat toplantı varken, kamp varken daha önemli görüşmelerim var demek çarpı. Yanlış aktivite. Doğru aktivite ve doğru gündem bu toplantıları, bu eğitimleri kullanmaktır.
Sürekli sahada çalışıyoruz ama istediğimiz sonuçlar ortaya çıkmıyor. Arada bir kendimizi geliştirmemiz lazım. Çok sevdiğim bir Afrika atasözü var. Diyor ki bilgi kaslara geçmiyorsa hamallıktır diyor. Yani öğrendiklerimizi uygulayacağız. İyi bir öğrenci aynı zamanda da iyi bir uygulayıcı olmamız lazım. Aslında verimli aktiviteyi sağlayan şey bu. Tabii aynı zamanda günlük, haftalık ya da aylık, ya bu ayın gündemine. Birinci gündemim benim için kariyer olmalı. Hangi kariyere ulaşmak istiyorum? Diğer gündemim, iş ortaklarım varsa bunlar hangi kariyere ulaşacak? Gündemlerden diğeri o. Kamp var mı bu ay? Varsa çünkü ona katılmalıyım. Büyük toplantılar nelerdir? Hani bir kavanoz doldurma hikayesi var ya, önce büyük taşlar, sonra küçük taşlar, işte kum taneleri ve su. Doğru doldurma. İşte verimlilik böyle bir şey. Burada da anlatmak istediğim şey bu. Büyük taşlar, yani büyük etkinlikler, toplantılar, sonra eğitimler. Ondan sonra kalan zaman, ne kadar zamanım var bir ay içinde? Şu kadar zamanım var. Bu kadar zamanı en verimli bir şekilde nasıl doldurabilirim? Benim tavsiyem şudur. Bu işi part time ya da full time yapıyor olabilirsiniz. Bir ayda ne kadar zamanınız var? Bu işe ayırabilecek? seksen saat, yüz saat, yüz elli veya iki yüz saat. Belki de elli altmış saat. Üst sponsorunuza ya da Ruby liderinize, daha üst liderinize gidin deyin ki benim elimde bu kadar saat var. Ne yapayım diye sorun. O size ne yapacağınızı söyler. O zamanın doğru bir şekilde planlanmasını sağlar. İşte verimlilik böyle bir şey. Yani çalışmak evet, disiplinli olmak, çalışmak çok çok önemli. Fakat verimli çalışmak. Aynı yaşlarda iki insan görüyorsunuz. Aynı sektörde aynı işi yapıyor. Biri birinden on katı fazla para kazanıyor. on katı daha mı zeki olduğu için? on katı daha mı çalışkan olduğu için? Hayır. Ondan daha verimli olduğu için bu kadar başarılı. O yüzden arkadaşlar verimliliğinizi bir gözden geçirin. Sürekli okumakla bu işte, sürekli öğrenmekle bu işte başarılı olamazsınız. Sürekli sahada çalışarak da bu işte başarılı olmanız zor olabilir. Hem öğrenir hem yaparsanız ve doğru zamanda doğru aktiviteleri seçerseniz bu işte biraz daha hızlı başarılı olabilirsiniz.